Selamlar. Bugün aslında hayatımızın tam ortasında olan bir konuya dalıyoruz. İçtiğimiz sudan tutun da arabamızı yürüten yakıta kadar her şeyin arkasında yatan o zekice süreci, yani karışımları ayırmanın sırlarını bir bir ortaya dökeceğiz. Şöyle bir düşünün. Uçsuz bucaksız bir okyanusun ortasındasınız. Her yer su ama bir damlasını bile içemiyorsunuz. Neden? Çünkü tuzlu. Peki bu tuzu sudan nasıl ayırıp da o suyu içilebilir hale getirirsiniz? İlk bakışta bayağı zor bir problem gibi duruyor, değil mi? İşte o karmaşık görünen problemin çözümü kimyanın en temel, en akıllıca numaralarında saklı. Biz de bugün size tam olarak bunu yapacağız. Size bu ve bunun gibi sorunları çözmeniz için adeta bilimsel bir alet çantası vereceğiz. Peki, bu çantanın içinde neler var? Gelin yol haritamıza hızlıca bir bakalım. Önce kimyacının alet çantasının genel mantığını bir anlayacağız. Sonra en sık kullanılan aletlerden ikisine, yani ısı ve yoğunluk farkına dayalı yöntemlere odaklanacağız. Buharlaştırma, damıtma, yüzdürme hepsi burada. Ardından daha özel durumlar için kullanılan bazı aletlere de şöyle bir göz atacağız ve en sonunda da tamam iyi güzel de tüm bunlar neden önemli sorusunun cevabını vereceğiz. Şimdi bu alet çantasının temelinde yatan çok basit ama çok güçlü bir kural var. Bir karışım eğer fiziksel olarak, yani maddelerin yapısını değiştirmeden oluştuysa onu ayırmak için de yine fiziksel yöntemler kullanabiliriz. Yani kimyasal bir reaksiyona falan gerek yok. Şekerle suyu karıştırdığınız gibi düşünün. İhtiyacımız olan tek şey doğru iş için doğru aleti seçmek. Hadi o zaman çantamızdan ilk alet grubunu çıkaralım. Bunlar ısıyı kullanarak maddelerin halini değiştirmeye dayalı yöntemler. Yani işin içine biraz sıcaklık katacağız. En popüler iki tanesi de buharlaştırma ve damıtma. Bakın bu ikisi sık sık karıştırılır ama aradaki fark çok ama çok önemli. İkisinde de bir şey ısıtıyoruz evet ama amaç bambaşka. Eğer amacınız karışımdaki katı olanı kurtarmaksa, mesela deniz suyundaki tuzu elde etmekse o zaman buharlaştırma yaparsınız. Suyu uçurur, tuzu alırsınız. Ama yok, eğer sizin için değerli olan sıvıysa, mesela o deniz suyundan saf içme suyu elde etmekse o zaman damıtma yapmanız şart. Buharlaştırma dediğimiz şey aslında hayatımızın o kadar içinde ki. Mesela mutfakta yapılan o güzel salçaları, reçelleri düşünün. Domatesin veya meyvenin suyu nasıl uçuruluyor? Isıtılarak. İşte bu tam olarak buharlaştırma. Aynı mantıkla devasa tesislerde deniz suyundan tuz elde ediliyor ya ya da sütten süt tozu yapılıyor. Damıtma kelimesi biraz havalı ve karmaşık gelebilir biliyorum ama aslında mantığı çok basit. Dört adımlık bir dans gibi düşünün. bir. Karışımı ısıtıyorsunuz. iki. Kaynama noktası daha düşük olan sıvı buharlaşıp yükseliyor. üç. O buharı alıp başka bir yerde soğutuyorsunuz ve tekrar sıvıya dönüştürüyorsunuz. Ve dört. O saf sıvıyı yeni bir kapta topluyorsunuz. Bu kadar. Özellikle farklı kaynama noktalarına sahip sıvıları ayırmanın en şık yolu bu.
Peki bu yöntem ne kadar önemli dersiniz? Şöyle diyeyim, şu an kullandığımız neredeyse bütün yakıtlar bu yöntem sayesinde var. O dev petrol rafinerilerindeki kuleler var ya, işte onlar devasa damıtma sistemleri. Ham petrolü ısıtıyorlar ve farklı sıcaklıklarda buharlaşan benzin, motorin, gaz yağı gibi ürünleri ayrı ayrı topluyorlar. Yani damıtma olmazsa modern dünya durur. Bu kadar net. Isıyı bir kenara bırakalım şimdi. Alet çantamızdan bambaşka bir ilkeye dayanan bir grup alet çıkaralım. Bu sefer kullanacağımız şey yoğunluk farkı. Yani bildiğimiz o basit kural. Bazı şeyler yüzer, bazı şeyler batar. İşte bu kadar basit bir fikrin ne kadar güçlü olabileceğini göreceksiniz. Yoğunluk neydi? Hızlıca bir hatırlayalım. Bir maddenin belirli bir alana ne kadar sıkıştırıldığı aslında. En klasik örnek, elinize aynı boyutta bir demir bilye ve bir de tahta top alın. Suya attığınızda ne olur? Tabii ki demir batar, tahta yüzer. Niye? Çünkü demir aynı hacme çok daha fazla şey sığdırmış. Yani daha yoğun. İşte biz de tam olarak bu prensibi kendi lehimize kullanacağız. Mesela birbiriyle asla anlaşamayan, karışmamakta inat eden iki sıvı düşünün. Zeytinyağı ve su gibi. İşte onları ayırmak için bu gördüğünüz ayırma hunisi harika bir alet. Karışımı içine döküyorsunuz, bekliyorsunuz. Yoğun olan su tabii ki dibe çöküyor. Zeytinyağı üstte kalıyor. Sonra alttaki minik musluğu açıyorsunuz. Su yavaşça akıyor, akıyor. Tam suyun bittiği ve yağın sınıra geldiği anda musluğu kapatıyorsunuz. İşte bu kadar. İki sıvı da artık ayrı kaplarda. Bu tekniği ise hepimiz ama hepimiz farkında olmadan mutfakta sürekli kullanıyoruz. Mesela pazardan bir demet ıspanak aldınız diyelim, topraklı. Ne yaparsınız? Su dolu bir leğene atarsınız. Ispanak yaprakları hafif olduğu için suyun üstünde yüzerken daha yoğun olan kum ve toprak tanecikleri nereye gider? Dırırt, dibe çöker. İşte size en basit haliyle yüzdürme yöntemi. Geldik alet çantamızın özel kuvvetler bölümüne. Şimdi size belirli özel işler için tasarlanmış birkaç süper pratik aleti hızlı bir turla tanıtacağım. Hazır mısınız? Ve ilk aletimiz geliyor. Mıknatısla ayırma. Bunu hepimiz çocukken yapmışızdır, değil mi? Kumun içine bir mıknatıs daldırıp o küçük siyah demir tozlarını çekmek. İşte bu yöntemin temeli bu kadar basit bir sihir aslında. Eğer karışımınızın içinde demir, nikel veya kobalt gibi mıknatısın sevdiği bir şeyler varsa tek yapmanız gereken mıknatısı gezdirmek. O işini bilir ve arkadaşlarını toplar. Sıradaki aletimiz süzme. Yine mutfağa gidiyoruz. Makarnayı haşladınız. Şimdi ne yapacaksınız? Tabii ki süzgeçten geçireceksiniz. Su deliklerden akıp gider, makarna ise süzgeçte kalır. İşte süzme budur. Bir sıvının içindeki çözünmeyen katıyı bir filtre veya süzgeç yardımıyla ayırmak. Kumlu suyu bir bezden geçirmek de aynı mantık.
Ve bu hızlı turdaki son aletimiz eleme.
Bakın bu süzmeye benziyor ama bir farkla. Bu sefer iki katıyı birbirinden ayırıyoruz. Neyle? Tanecik boyutuna göre. O inşaatlarda gördüğünüz büyük elekleri düşünün. Kumu ve çakılı döküyorlar, eleği sallıyorlar, ince kum aşağı dökülürken koca çakıl taşları üstte kalıyor. Ya da annelerimizin kek yaparken unu elediği o an. İşte hepsi aynı basit prensip. Peki, buharlaştırma dedik, damıtma dedik, yüzdürme, süzme, eleme. Bütün bu aletleri neden anlattık? Bunlar sadece sıkıcı bir kimya dersi konusu mu? Asla. Şimdi gelin tüm bu parçaları birleştirelim ve bu basit fikirlerin aslında modern dünyamızın nasıl ayakta tuttuğuna bir bakalım. Şöyle bir düşünün. Sabah kalktınız, kahve demliyorsunuz. Bu bir süzme işlemi. Kahvaltıda yediğiniz peynirin yapımı, o da bir tür süzme. Arabanıza benzin alıyorsunuz, damıtma sayesinde var. İnşaatta kullanılan kum ve çakıl, eleme sayesinde ayrılıyor. Kirli suları temizleyen arıtma tesisleri, çöpleri ayrıştıran geri dönüşüm merkezleri, hepsi ama hepsi bu temel ayırma bilimini kullanıyor. Yani medeniyet dediğimiz şey aslında biraz da doğru şeyleri doğru şekilde ayırabilme becerimiz. İşte bu cümle konuyu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Sabah kahvenizden arabanızdaki yakıta kadar maddeleri ayrıştırabilme yeteneği günlük hayatımızı şekillendiren gizli bir bilimdir. Evet, bu gizli bir bilim. Gözümüzün önünde ama çoğu zaman fark etmediğimiz ancak onsuz modern yaşamın düşünülemeyeceği kadar temel bir güç. Ve şimdi bu alet çantası artık sizde. O yüzden size son bir görev veriyorum. Bundan sonra etrafınıza farklı bir gözle bakın. Bir salata sosu gördüğünüzde, hmm, zeytinyağı ile sirke ayırma hunisiyle ayrılır diye düşünün. Yağmurdan sonraki çamurlu suyu gördüğünüzde bunu önce bekletip sonra süzebilirim deyin. Artık siz de birer kimyacı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü unutmayın, etrafımızdaki dünya keşfedilmeyi ve ayrıştırılmayı bekleyen dev bir laboratuvar.